Ve mücadele başlıyor. Bir numaralı kulvarda Ali Amini var. İkide İbrahim Almar Zeki. Üçte Mustafa Şar, dörtte Koral Berkin Kutlu, beşte Beytullah Eroğlu, altıda Baran Doruk Şimşek, yedide Karimzade, sekizde Sela Abdurrahman mücadele ediyor burada değerli seyirciler. dört numaralı kulvarda Koral Berkin Kutlu şu anda ilk sırada yarışı devam ettiriyor. S beş sınıfında Koral Berkin Kutlu bir puanlamaya göre ilk iki, ilk üç belli oluyor. Madalyalar belli oluyor. Dolayısıyla burada farkı giderek açmak zorunda sporcular. Diğer sınıflardan öne geçebilmek için Koral Berkin Kutlu ilk sıradaydı. üç numaralı kulvarda Mustafa Şar geldi. beş numaralı kulvarda da Beytullah Eroğlu üçüncü sırada yer aldı ama puanlamayla madalyalar belli olacak. Be- Mustafa Şar'dan da bahsedelim. bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Spor Yöneticiliği lisans eğitimi mezunu. iki bin yirmi bir Portekiz Madeira Avrupa Şampiyonası'nda yüz kurbağalamada dördüncü olmuştu. İrlanda'da Avrupa Şampiyonası'nda yüz kurbağalamada sekizinci ve elli metre kelebekte beşinci sırada yer almıştı Mustafa Şar. Birazdan sonuçlar belli olacak burada. Şunu da söyleyelim. Ee, Burada Baran Doruk Şimşek de mücadele ediyor. altı numaralı kulvarda mücadele etti sporcumuz. Onunla ilgili de yine size bilgiler verelim. iki bin dokuz Eskişehir doğumlu, doğuştan iki kol amputesi var. İlk milli takım bonesini iki bin yirmi iki Berlin yarışlarıyla giydi.